Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bakara Suresi kırk ikinci ayeti kerimeye kadar, kırk üçüncü ayeti kerimeye kadar okumuştuk. Yahudileri, kitap ehlini anlatıyordu Rabbimiz. Hani demiştik ki Allah Celle Celaluhu kırk ila yüz yirminci ayeti kerimeler arası daha önceki insan gruplarının sapmalarını anlatıyor. Peygamberin işte risaletinden, mesajından gitgide nasıl uzaklaştıklarını anlatıyordu. Rabbimiz en son İsrailoğullarına demişti ki namazı ikame edin, zekatı verin ve rükû edenlerle beraber siz de rükû edin, itaat edin, Allah adına bir hayat yaşayın diyordu. Devam ediyoruz. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ. İnsanlara iyiliği mi emrediyorsunuz? وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi unutuyorsunuz. وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Kitabı okuduğunuz halde, hak ile batılı bildiğiniz halde, insanlara iyiliği emredip de kendinizi unutuyor musunuz diyor Rabbimiz. Yani siz Yahudi din adamlarısınız. Onları Allah'a kulluğa çağırıyorsunuz. Ya da kendi uydurduğunuz, kendi yazdığınız dine çağırıyorsunuz. Ama bir taraftan Tevrat'ta, Zebur'da Allah'ın kitabının, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilişinin hak olduğunu ve bunun gönderildiğini zihninizde bildiğiniz halde bile bile buna uymuyorsunuz. İnsanlara iyiliği emredip kendi kendinizi unutuyorsunuz ve bunu kitap elinizde olduğu halde yapıyorsunuz. Kitabı okuduğunuz halde. Kitap size hakkı, hakikati anlattığı halde yapıyorsunuz. Efela taqilun. Akletmiyor musunuz diyor Rabbimiz. Akletmiyor musunuz? Bu tezatı kendi içer, içinize nasıl taşıyorsunuz? Vesta'inu bis sabr. Yardım dileyin. Sabırla yardım dileyin. Bakınız onlara yine bir mesaj var. Ya da bu ayeti duyan herkese Allah'ın ayetlerini okuduğumuz halde, bildiğimiz halde nasıl bir hayat yaşamamız gerektiğini bilip ona inandığımız halde yaşamıyorsak, yanlışı bile bile yapıyorsak, sabırla, yani nefsimizi kontrol altına alarak, nefsimizin arzu ve isteklerini kontrol ederek ve ve salah ve namazla yardım dileyin. Niye? Nefsimiz tabii ki kötülük yapmak isteyecek. Nefsimiz tabii ki özgürlük adı altında şehvetine itaat eden, adeta onun emir kulu gibi yaşayan bir düzeni isteyecek. Ama namaz, namaz. Rabbimiz diyor ki inne salah, şüphesiz namaz, tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz insanı fuhşiyattan, hoş görülmeyen şeylerden Alıkoyar. Namaz bizi kontrol eden, adeta Allah'ın bizden istediği o istikamet üzere gitmemizi sağlayan bir kontroldür. Günde beş defa Allah'ın huzuruna dikilerek Ya Rabbi hala sana verdiğim o kulluk sözünde duruyorum ahdinin günde beş defa tekrarlanmasıdır. Ve inneha lekebiratun. İşte bu namaz ve sabır kime ağır gelir? İlla alel haşi'in. Sadece Allah'a gönülden boyun eğmeyenlere ağır gelir. Allah'a gönülden boyun eğmeyenler. Yani demek ki günde beş defa Allah'la dertleşmemiz farz. Demek ki günde beş defa Allah'ın huzuruna çıkıp o kulluk antlaşmasını tazelememiz, imanımızı tazeleyerek Ya Rabbi hala sana verdiğim söz üzereyim dememiz gerekiyor. Onun için namaz dinin direğidir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu Allah'a gönülden boyun eğenlerin özelliği bir sonraki ayeti kerimede geliyor. Ellezine, işte bu kimseler, yazunnun, kesinlikle idrak ederler, bilirler, ennehum olduklarını, mulaku rabbihim, Rablerine kavuşacaklarını kesin kez bilirler. Yani yaşadı, yaşıyoruz bir hayat. Bu hayat bitecek, bu ömür bitecek, bu imkanlar, bu gençlik, bu fırsatlar, bu sağlık, bu sıhhat, bu yeryüzü, yaratılan her şey bitecek. Kullu şeyin halik, her şey helak olacak, illa veçhe. Sadece Allah kalacak. Çünkü Allahu haliku kulli şey. Her şeyin yaratıcısı Allah'tı. Fe'buduh. Ona kulluk edin diyordu Rabbimiz. Burada da o sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyenler var ya, onlar bunun farkındalar. Rablerine kavuşacaklarını biliyorlar. Ve ennehum ileyhi raciun. Ve onlar Rablerine döndürüleceklerinin farkındalar. Dolayısıyla bunu hiç aklımızdan çıkarmadan Rabbimizle kavuşacağımızın bilincinde bir hayat yaşamamız gerekiyor. kırk altıncı ayet-i kerimede kaldık. İnşallah yarından itibaren devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.